İyi akşamlar. Evet, iyi akşamlar. Şimdi zor bir lig periyodun içerisinde kupa maçı, Ziraat Türkiye Kupası maçı olunca tabii ki ister istemez 3 gün önce bir maç, hafta içi bir maç, şimdi 2 gün sonra tekrar bir daha maçımız var. Bu süre içerisinde kadro derinliğine uygun bir şekilde kadro çıkarmak zorundaydık ama karşımızda da Türkiye'nin PR'ını yapan dünyada hem Fenerbahçe gibi, hem Beşiktaş gibi, Trabzon gibi, Başakşehir takımımız gibi Türkiye'nin en büyük takımlarından bir tanesi Galatasaray vardı. Biz de hem ekran başındaki seyircilere hem de tribündeki seyircilere seyir zevki yüksek bir maç çıkarmak istedik. Maç seyrettirmek istedik. Bu soğuk havada ama iyi bir zeminde umarım bunu sağlamışızdır takım olarak da. Tabii ki ilk yarıya maça gelecek olursak maça iyi başladığımızı düşünüyorum. Tabii ki Galatasaray'ın 3-4 tane maçını izleyip oyuncularımızla beraber değerlendirdik. Nasıl, neler yapabileceğini onlara da aktardık. Baskılı oyun, ön alan baskısını yaparak başladık maça. Hata yaptırmaya zorladık. Onunla birlikte yakaladığımız toplarla da geçiş oyunları yakalamaya çalıştık ve bu şekilde golü bulduk. Tabii ki duran toptan 1-1 oldu. İkinci top gol 45'te olması biraz tabii ikinci yarı oyuna çıkarken moral bozukluğu yaşadık oyuncularımız ama dediğim gibi 3 gün sonra tekrar bir maçımız var. Mecburuz rotasyon yapmaya ki maça başlarken de çok rotasyonlu bir kadroya çıktık. Bizim adımıza hem keyifli hem de iyi bir antrenman olarak da görüyoruz biz bu tip maçları da. Dediğim gibi seyir zevki yüksek bir maçla bitirdik Ziraat Türkiye Kupası'nın ikinci maçını.
Hocam, röportajınızda iki transferden bahsetmiştiniz. Bunlar gerçekleşti mi?
Ya transfer günü az kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam salı günü bitiyor. Çok büyük uğraş içerisindeyiz. Dediğim gibi hem scout ekibimiz hem başkanımızla beraber. Yani çok büyük ihtimalle 1-2 gün içerisinde netleşeceğini düşünüyorum. Ben de bekliyorum çünkü dediğim gibi kadro derinliğimiz çok değil. Çok fazla rotasyon yapamıyoruz. Dediğim gibi arka arkaya neredeyse 4-5 maç oynayacağız. 3 günde bir maç oynayacağız. Şimdi hatta maçtan sonra da birkaç oyuncumun ufak bir sakatlığı var. Umarım çok sıkıntılı değildir. Öyle olursa da dediğim gibi işimiz zor. Transfer yapmak zorundayız gerçekten. Ben teşekkür ederim.
Var mı başka soru?
İyi akşamlar. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.